Ilgileniyor musun? Yazıyorlar.
Ya futbolu ben yaklaşık 2,5 senedir falan oynamıyorum. Çünkü oyunculuğa engel oluyor.
Ciddi mi?
Evet yani artık git gel zor. Bir de maddi olarak hiçbir getirisi yok.
Ha, tabii.
Yani bir süre sonra artık niye yapıyorum oluyorsun.
Boğaz tokluğuna mı top sektiriyorum <laughs> diyorsun?
Yani çünkü kadın futbolu Türkiye'de çok bilinmiyor.
Evet.
Yani desteklenmiyor da ben elimden geldiğince hani duyurmaya çalıştım. Biraz duyuldu da ama yine de maddi açıdan geçimini sağlayamıyor birçok kadın bu yüzden.
Bir de sen Antalya'ya gidip geliyordun değil mi Serenay?
Şimdi ben setten çıkıyordum, uçağa yetişiyordum, uçaktan gelip sete devam ediyordum. Şimdi o tempoda artık şu süre uyabileceğim bir tempo değil.
Ama futbolu seviyorsun.
Bir de hani hala oynuyorum futbol.
Top gördün mü böyle dayanamıyor musun? Ne yapıyorsun top görünce? Ha? Bir sektirmek istiyor musun?
Ya bir geliyor öyle bir şey. Seviyorum futbolu yani açıkçası.
Top gelse sektirmek ister misin?
Miraycığım top gelsin. At bana topu. Aman çay bardağımı devirmeden at.
Ya şaka yapıyorsun.
Gel hadi birlikte.
Biz de sektireceğiz.
Hadi gel.
Ön tarafa geçelim.
Nerede?
Şuraya mı geçelim canım?
Şuraya sahile geçin.
Tamam.
Orası sahil.
Mügeciğim sen de gel.
Sahil.
Ben de geleceğim.
Voleybol oynayacağız.
İstop, istop.
<laughs> Al.
Şimdi bu ayaklarla oynayalım değil mi?
Al. Başla. Hayatım ne yapıyoruz topuklularla böyle?
Ay bir
Aynen öyle valla.
Ben de bugün şansa.
şey söyleyeceğim. Ay dur.
Ay dikkat et vallahi düşersin.
Şimdi bak dur dur. Esas şöyle vuruluyor değil mi Serenay?
Evet bak ayak içi şöyle bırakıyorsun.
Yani aslında böyle vurulmuyor.
Tam ortasına. Evet. Aa çok güzel vurdun biliyor musun?
Vay güzel.
Ya hadi bakalım sağ ayağım kuvvetlidir.
Dur. Bak.
Şu kafada bir şey söyleyeceğim Serenay.
Şimdi bir daha.
Şu kafayı ben yapamıyorum, beceremiyorum.
Kafa çok zor zaten ya.
Ha?
Göğüs ve de.
Kafa nasıl oluyor?
Birçok kadın kafa yapamaz zaten.
Miraycığım atsana şu kafayı.
Kızım.
Beraber oynarız.
Sen nasıl yapıyorsun? Hadi gel.
At.
Tut bakayım şu arkamdaki mikrofonu tutar mısın bir tane?
Tutayım.
Sen bana.
O benim kafama gelmesin.
Öyle değil.
Aa bu ne be? <laughs> Ne kadar ağır bir...
Yakala.
Yok hayatım ben yakalayamam. Sen yakala gel canım.
Sen tut bakayım.
Tamam ben tutayım.
Yakalayamam da ben sadece atarım.
Ya yakala derken kafayla vurman gerekiyor.
Güzel vurdun.
Bravo. Şimdi bak hadi devam edeceğiz tamam mı?
Yükselt biraz. Gitti. Gitti kafa gitti.
Ben bir sektireyim bakayım. Esas en...
Sektir bakalım.
Aa, sen çok güzel
Ne kadar güzel sektirdin.
Ya bende var da şu an burada bu kıyafetle pek mümkün değil
sektiriyorsun Serenay.
Bir şey söyleyeceğim.
yani.
Ayakkabıları çıkar istiyorsan.
Yok hiç çıkarmayayım. Çıkarınca devamı gelir. Hiç.
Kaç sektirebiliyorsun?
Vallahi öyle deneme yapmadım ama böyle bir 147 falan öyle gidiyor.
Ne? Gerçekten mi? Şu an burada peki hemen versene bir Mügeciğim onu.
Daha fazla giderdi belki.
Dur ben şimdi hava atayım.
Sen mi sektireceksin?
Yok ben ne sektireceğim?
Ayak içi yapıyor çünkü çok güzel yapıyor.
Sevdi ona.
Farkına vardı.
Tabii öğrendim.
Sevdi onu.
Gösteriş yapıyor.
Bebeğim sevdi
Öğrendim,
Aslı iyisiniz.
onu.
öğrendim. <laughs>
Vallahi bu Ya öyle bir şey ki insan dayanamıyor topu görünce. O yüzden ayakkabımı hiç çıkarmayacağım yani.
Ben tabii ucuyla vurdum. Ayakkabıların ucu gitti. Ay ne kadar tatlısın sen öyle.
Senin yüzünden oldu.
Ne kadar
Nazar değdirdi.
Antrenmansızlık.
tatlısın. Beceremedi. İstiyoruz topu, at bir kere daha.
Biz birbirimize mi dolandık Gülşen'cim?
At bir kere daha.
Bir kere daha.
At bir kere daha. Ben de sektireyim bari. Sen tut da. Ben nasıl sektireceksen bu etekle.
Biz seninle İstopya'da yakar top oynayalım istiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay çalıma bak.
O ayakkabıların, botların arkasını öyle bakayım. Görmedim. Şimdi gördüm.
Kırık gibi değil mi?
Aa, ne?
Evet, yırtılmış <laughs> sandım ben de.
Evet.
Ay şaka yapıyorsun.
Öyle moda var ya.
Beckham modelim bu.
Var.
Değil mi?
Evet.
Evet, Beckham modeliymiş. <clears throat> Şimdi bir.
Hadi bakalım.
Yok, etekten dolayı yapamıyorum Gökhan'cığım.
Bravo.
Yoksa etek olmasaydı
Sen de zoom yapıyorsun.
Etek olmasa hepimiz yaparız bir şeyler.
Gülşen acayip oynardı.
Evet.
Bir saç baş gitti.
Değil mi? Bir dağılıyorsun.
Serenay'cığım dağıldık vallahi sana çok.
Kafaya darbeyi aldıktan sonra şu andan itibaren kafam daha iyi çalışacak.
Gitti. Gitti, gitti.
Bir kendime geldi.